Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Evet, bugünkü açılımımızın konusu merak ettiğiniz herhangi bir kişinin, illa düşündüğünüz romantik duygularınızın olduğu kişi olmasına gerek yok. Bu kişilerin sakladığı, baskıladığı korkuları ve sırları da olabilir. Tabii açılım iç dünyası ile ilgili bilgi verecek çünkü. Kendiniz de olabilirsiniz. Kimi seçerseniz, kiminle uyumlanmayı seçerseniz açılımda o kişiye dair mesajlar gelecek size. Umarım farkındalık dolu ve sizin arzu ettiğiniz, duymaya ihtiyacınız olan rehberliği sağlayan bir açılım olur. Hemen başlayalım. Konumuz çok spesifik. Aslında sorumuz da net. Sadece bu soru etrafında dolanacağım bir açılım olacak. Merak ettiğiniz kişilerin baskıladığı şeyler ne? Yani bu taktığı maske ne gibi de olabilir bu soru. Dışarıya yansıttığı yüzü ve aslında içeride olan gibi de olabilir. Bakalım kartlar bize ne anlatacak? Öncelikle bu kişinin gizlediği, herkesten sakladığı şey ne? Kupa ası, kılıç sekizlisi, tılsım altılısı, hmm. Kılıç kraliçesi. Evet, herkes kime uyumlanmaya niyet ediyorsa onunla ilgili mesajlar gelsin. Şimdi buradan sonra artık bu kişiyi sabitleyelim sizin zihninizde ve mesajlar tamamen onunla ilgili aksın, eğer karar verdiyseniz. Şimdi buradaki kişi aslında dışarıya çok soğuk, analitik bir görüntü veriyor gibi görünüyor tamamen. Aslında bunu saklamak olarak mı görürüz yoksa kendini korumak için yaptığı bir şey olarak mı görürüz tabii bilemem. Birazdan bunun altındaki temel inancı, motivasyonu da soracağım. Bunu neden yaptığını da soracağım. Bakalım bu bir koruma kalkanı mı yoksa böyle olarak başka bir şeyi mi karşı tarafa göstermeye çalışıyor, insanlara göstermeye çalışıyor? Bakacağız. Tabii ki er ya da geç altında bir e, savunma mekanizması çıkacaktır muhakkak ama bakalım neyle ilgili. Şimdi burada kupa ası ve kılıç sekizlisiyle başladık. Aslında kişinin iç dünyasında oldukça yoğun duygulara sahip birisi olduğunu görüyoruz. Gerçekten de duygusal iç dünyası çok taşkın olabilir, çok gelgitli olabilir. Kupa ası aynı zamanda içimizdeki coşkun enerjileri de gösteriyor, tıpkı bir kupa kralı gibi.
Ama asla geldiği için duygusal başlangıçlar ya da hayatta duygularla yapılan seçimlerin sonucunda başladığımız şeyler vesaire. Bakın kılıç sekizlisiyle tıkalı görünüyor ya da kapalı görünüyor. Şimdi bu kişi e, buradaki bu tıkanmayı ya da kapanma halini muhtemelen Tılsım Altılısı ve Kılıç Kraliçesiyle birilerinden bir şey istemeyen olmak ya da talep etmiyor gibi görünmek veya duygusal konular, illa aşk meşk olmasına gerek yok bu arada. Atıyorum bu kişi bir ebeveyn olsun, e, çocuklarına karşı ya da etrafındaki insanlara karşı da duygusal dünyasını çok açık etmeyen, biraz daha soğuk, biraz daha mantıklı, akılcı bir yerden yaklaşan birisi olabilir. Dediğim gibi illa ikili ilişkilerdeki duygusallık değil bu. Sadece duygularını paylaşmak, içinde taşan enerjileri dışarıya yansıtmaktan çok çekinmek. E, tabii burada böyle korkmuş ve temkinli bir davranış biçimi yok kesinlikle. Geride duran, duygularını bastıran ama bir yandan da pasif olan bir karakterden bahsetmiyoruz. Tam tersine soğuk ve iletişimsel anlamda da net, keskin, hatta dili biraz sivri, dobralık da çoğunlukla barındıran konuşmalarında bir kişiden bahsediyoruz. Yine Tılsım Altılısı ve Kılıç Kraliçesi, ben alan olmak istemiyorum. Duygular insanı muhtaç ediyor ve dolayısıyla ben her zaman alan olmaya karşı bir tavır, bir e, tutum geliştiriyorum ya da bir reaksiyonel bir tavır geliştiriyorum ve arkamı dönüyorum. İsteyen olmak istemiyorum. Demek ki bu kişinin şöyle bir durumu da olabilir. Duygusallık yaşadığında, duygularını açık ettiğinde ya da insanlarla duygusal paylaşımlar içerisine girdiğinde kendisinin ya bir şeylere muhtaç olduğuna ya da bu duyguların hiçbir zaman sonunun olmadığını ve er ya da geç bu duyguların yoksunluğunu yaşadığı için bir ihtiyacın da açığa çıktığına inanıyor olabilir. Hani psikolojik altyapısına baktığımızda insan duygularından çeşitli sebeplerle uzak durmaya çalışır ya da bunları çeşitli sebeplerle kapatmayı seçer. Buradaki kişinin de böyle bir sebebi varmış gibi görünüyor. Çünkü duygular insanı ihtiyaçlı kılıyor ya da bu duyguları çok fazla paylaşmak ihtiyaçlı kılıyor. Belki de muhtaçlık enerjisi çalıştırıyorum ve bundan uzak durmak istiyorum dedi. Şimdi demek ki bir yandan da bu kişinin zaten e, yaratıcı, duygu dolu ve hatta artistik özellikleri bile olabilir. Ama bunları daha ciddiyet maskesinin arkasında tutuyor, gizliyor ve soğuk da birazcık bir görüntü dışarıya veriyor olma ihtimali var. Biraz daha öğrenelim. Bu kılıç sekizlisini birazcık açmak istiyorum. Başka bir yol bilmemek, başka bir yol Kabul etmemek, tek bir yoldan gitmeye inanmak. E zaten zihin dediğimiz kılıç kraliçesi, evet akıllı, mantıklı, rasyonel bir zihinden bahseder. Belki gerçekten hayatla ilgili belli şeyler, e, çıkarımlar konusunda çok başarılı olabilir bu kişi. Ama her zaman belli bir matematik üzerinden gidemiyoruz değil mi hayatta? Bir ezberimizi bozan bir şey muhakkak çıkıyor. O zaman da bu kişinin e, bu tutumu onu korumaktan ziyade onu birazcık da e, hüsrana uğratan sonuçlarla karşılaştırıyor. Yani duygularım bana zarar verdi, beni kötü hissettirdi. Bu yüzden ben de böyle bir tutuma geçiyorum ve böyle bir maske takıyorum, personayla dolaşıyorum. Bu beni güvenli alanda tutuyor derken bir anda bu alanın hiç de güvenli olmadığını fark edeceği bir şey yaşadığında böyle bir duruşun afallaması zaten içten bile değil. O zaman da şunu diyebilir, bunu da denedim, bu da işe yaramadı. İşte kılıç sekizlisi zaten bize kart anlamıyla da bunu anlatıyor. Tek bir çözüm olduğuna inanarak tek bir tutum belirliyoruz kendimize. Ama bir bakıyoruz o tutum da işe yaramıyor. Çünkü hayat her zaman canlı bir organizma gibi değişiyor. Biz de onun içinde sürekli deviniyoruz. E bir tane çözüm var, bir tane seçenek var dediğimizde de o seçenek bizim hesabımıza, kitabımıza uymadığında da biz tabii ki orada bir kısır döngü, bir sarmalın içerisinde sıkışıyoruz. Belki de bir labirent gibi hissediyoruz hayatı. Neden burada sıkıştım kaldım sorusu da yanında geliyor. Buradaki kişi de biraz böyle. Bu siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Eğer duygularınızla ilgili böyle bir korkunuz varsa, duyguları paylaşmak, yaşamak, samimiyet, içinizden geldiği gibi davranmak, spontan olmak, bunların hepsi sizin için çok zorsa onun yerine daha düşünerek hareket etmek, bir muhakeme sonucunda davranışlarınıza yön vermek gibi bir davranış biçimi benimsediyseniz kendinize, bunun altındaki olası e, ihtimalleri de zaten az önce söyledik. Şimdi biraz daha soralım. Bunu neden yapıyorsun? Daha doğrusu bunun altındaki neden yaptığını anladık ama temel e, motivasyon ne? Bunu neye bağlıyorsun? Ya da bu neyi baskılamana yol açıyor? Bu soruların hangisine cevap alacağız bakalım. Evet, daha çok e, çevresiyle ilişkilerinde zaten e, bu açık oluyordur. Bu davranış görünür oluyordur. Kişinin e, bir yere takılı kalmasına da yol açıyor gibi görünüyor şu anda. Yenilenememesine, hayattaki farklı olasılıklarla da e, gönlünce hareket edememesine, yani rahat manevra yapamamasına, E, tek bir yoldan gitmesine, belki buradaki kişi bir kişiye bile takılı kalmış olabilir. E, ve dolayısıyla da hayatındaki yeniliklere açılamıyor olabilir. Hayatın başka olasılıklarına kendini kapatmış olabilir. Burada belki de sadakati de yanlış anlamış birisinden bahsediyoruz. E, mantıken hani sadakat bir kişiye duyulan sevgi, bir kişiyle arasındaki bağlantıyı kesinlikle koparmamak vesaire gibi görünürken de orada yenilenememek, yeni bağlantılara geçememek gibi bir problem var. E, tabii bu bir arkadaşınız da olabilir buradaki kişi. Bu kadar derinlerine girmek veya bu kişiyi bu kadar analiz etmek mümkün olmayabilir. Size yansıyan tarafı çok daha farklıdır. Mesela neden bu kadar soğuk, niye bu kadar acımasız, empati kuramıyor mu acaba? Ya da şefkat duygusu mu yok içinde diye soruyorsanız eğer, bu kişi belki de bakın e, sadakat duygusunu farklı algılıyor olabilir. Yani mesela karşısındaki insana bir kılıç kraliçesi gibi sadece bildiği doğruları söylemenin karşıdaki insana en faydalı olan şey olduğuna inanıyor olabilir. Ya da kendince en doğrusunu yaptığına inanıyor olabilir ama bu karşıdakinde farklı bir hal uyandırıyordur. Belki kırıcı oluyordur zaman zaman, dili sivri oluyordur gerçekten de. Ama günün sonunda kendi kendine baktığında benim vicdanım rahat, ben içimden geldiği gibi davrandım ya da ben doğru bildiğimi söyledim diyen birinden bahsediyor olabiliriz. Halbuki e, hayat bazen sadece doğruları söylemek değil, evet içimizden geldiği gibi konuşmakta bir beis yok ama bazen duruma göre de hareket etmek, esneyebilmek gerekliliği içerisinde ya. Bu kişi bunu eğilip bükülmek ya da gevşeklik olarak görüyor olabilir. Yani karakter zafiyeti olarak görüyor olabilir. O yüzden de katı kuralların arkasına çok fazla saklanıyor olabilir. Ee, tabii burada bir sürü parametre var. Yani sizin açınızdan bakıldığında söylenecek çok şey var. Eğer böyle düşünüyorsanız bu kişilerle ilgili onun tarafından bakıldığında söylenecek çok şey var. Ama durum böyle görünüyor. Biraz daha soralım. Baskıladığın şeyler neler? Buradaki e, kombinasyon devamı mı olacak yoksa daha farklı şeyler mi anlatacak? Bir soralım. Başka neyi gizliyorsun, saklıyorsun, baskılıyorsun içinde? Ve bunu hangi korkuyla yapıyorsun? Yıkılan kule. Evet, bir hayal kırıklığı var gördüğünüz gibi. Kendini bir şeylere kapatmak yine var. Değnek sekizlisi. İsteklerini baskılıyor gibi görünüyor. Evet, çok net. Buradaki kişi hayatın beklenmeyen taraflarına, kule kartı, e, plütonik etki, beklenmeyen ani şoklar, bir anda olan şeyler, e, kişiyi aynı zamanda Ezberini bozmaktan az önce bahsetmiştim. Şaşırtan olaylar gibi gibi. Ve sonucunda da onu hayal kırıklığına uğratan ve belki de elinden bazı şeyleri aldığına inandıran olaylar. Yani bu kişi yaşadığı bazı beklenmedik şeyler dolayısıyla bir takım şeyleri kaybettiğine inanıyor. Ya da hayatın her zaman planlı ve sadece bildiği yoldan yaşanması gerektiğine dair bir inanç da oluşturmuş olabilir. Beni şaşırtan olaylar ya da benim beklemediğim, benim ezberimin dışına çıkan olaylar benim hayatımda hep bir sıkıntı yarattı. Ve daha sonra benim toparlanmam çok zor oldu. E, ve kendisini biraz burada ihanetten de koruyan birisini görüyoruz aslında. Ve baskıladığı şey, baskıladığı korku her zaman bitişler gibi görünüyor. Veda etmek, son bulan şeyler, değişiklik, hayatın beklenmeyen değişik tarafları. Değil mi? Her zaman her şeyi bilmemiz mümkün değil. Önümüze bazen bizim hiç tahayyül edemediğimiz şeyler de çıkabilir. İşte bu kişi bunlardan ölesiye korkuyor gibi görünüyor. Çok ani şekilde şaşırtılması mesela bir olay tarafından. Bir ilişki içerisinde karşı tarafın adımlarından sürekli emin olma ihtiyacı. Her zaman bir adım sonrasını kestirmeye çalışmak. Dolayısıyla e, enteresan da bir şekilde geleceği kontrol altında tutmaya çalışmak. Ne olacağını bilirsem güvendeyim. Ne olacağını bilemediğine göre bu kişi bu kadar akıllı, sonuç olarak bunu biliyor. Gelecekte olacak olan şeyleri bilemeyeceğinin farkında. Ama o zaman da ne yapıyor? Bildiğim yoldan giderim diyor. Bildiğim yolun dışına çıktığımda eğer hayat beni şaşırtıyorsa ve bunun sonucunda da kırıyorsa, acıtıyorsa o zaman bu ezberimi hiçbir zaman bozmayacağım şeyler yapmam gerekiyor. Temkinli olmam gerekiyor. Tabii bu açılımda bir tane bile temkinli olmam gerekiyor kartı çıkmadı. Mesela bir değnek dokuzlusu çıkmadı, bir değnek yedilisi çıkmadı. Kendini savunmaya alan, korumaya alan birisi çıkmadı. Sadece çok ciddiyetle e, hayatta ezberlenmiş doğrular üzerinden yaşamaya çalışan, bu yüzden de dışarıya çok katı bir profil çizen, içindeki o duygusal tarafı ya da şefkatli tarafı çok fazla gösteremeyen, göstermek de hiç istemeyen birisi var. Burada enteresan da bir şey hissettim. Hiç farkındalığı olmayan birisi değil. Bu kişi bunların hepsinin farkında gibi görünüyor. Oturup düşündüğünde bunların hepsiyle ilgili bir çıkarım yapıyor. Günün sonunda bildiğim yol en iyisidir, en sağlamıdır. Ee, en azından bu bildiğim yolda beni dışarıya atacak bir şey olursa ona o zaman bakarım diyebilecek kadar mantıklı. Ama gözden kaçırdığı şey hayatın onun yaşadıklarına veya ezberine uygun bir şekilde ilerleyemeyeceği, geçmişteki hikayelerin, yaşanmışlıkların tekrar ediyormuş gibi görünse bile, hani derler ya tarih tekerrürden ibarettir. Aslında olaylar tekrarlanmıyor. Bizim o olaylar içerisindeki hissiyatlarımız tekrarlanıyor.
Biz eğer aynı korkularla, aynı inançlarla yaşıyorsak o hikaye bize sanki geçmişten gelen bir hikayenin hayaleti gibi görünüyor. Aslında o inancı bıraktığınızda tekrar aynı hikaye yaşanmış olsa bile bizim tarafımızdan artık travmatik veya korkutucu görünmeyebilir. Üzerinden geçip gidebiliriz. İşte buradaki kişinin fazla nefesini tutan, kendini kasan bir tarafı olma ihtimali çok yüksek. Bunun e, ya da bu durumun onun davranışlarına nasıl yansıdığını görelim. Aşağı yukarı belli ama bir bakalım. Dışa vurumu, yansıması nasıl oluyor? Evet, an be an, tılsım ikilisi, usta, yük ve biz dünyayız. Evet. Bir de üstüne üstlük fazla sorumluluk almak var. Herkesin selametinden sorumlu olduğunu hissetmek gibi. Ya da herkesin iyilik halinden sorumlu olduğuna inanmak gibi. Böyle bir yük, böyle bir olgunluk, bilgelik, ondan sonra hayata karşı bir aymışlık e, gibi bir hali olabilir dışa yansımalarında. Dolayısıyla bu kişi tabii ki bilir kişi gibi de davranıyor olabilir etrafına. Buradaki ermiş vurgusuna da dikkat, usta. Ama bu altı boş bir bilir kişilik değil. Bu kişi yaşamış, görmüş, oralardan geçmiş. Sadece kendine göre bir tutum belirlemiş. Bunun için kişiyi hiçbir şekilde zaten hiç kimse yargılayamaz. Kendince onun için en doğru olan şeyi yapıyor şu anda. Çünkü ona göre bu hayat böyle daha güvenli yaşanıyor. Ama diğer taraftan da kendisini es geçen ve kendisinin de kırılgan insani taraflarının olduğunu gözden kaçıran bir kişi olma ihtimali var. Kendine zarar verir. Dışarıdaki insanlar onun bu davranışlarından irite oluyorlarsa, rahatsız oluyorlarsa, belki onu fazla üstten bakan birisi gibi görüyorlarsa ya da yargılayan, eleştiren, çok açık sözlü, gereksiz yere her yerde doğruyu söyleme çabası içerisinde olan birisi olarak görüyorlarsa tabii ki o kişilere de ucu dokunan bir şey vardır. Orası tartışılır ama buradaki kişi kendince en doğru bildiği şeyi yapıyor. Ama anlık e, değişimler, hayatın gerçekten de kendi ritmini kaçıran biri olma ihtimali var. Ee, insanların sorumluluklarıyla çok fazla haşır neşir olabilir. Yani etrafındaki çevreyi belli bir düzene, istikrara, nizama sokmaya çaba, çabalamakla ilgili bir sıkıntı olabilir. Ee, kendisini saçını süpürge eden birisi olarak tarif edemeyiz. Ama bunun yanında da sanki olan biten her şeyden haberi olması gerekiyor ya da olan biten her şeyi görür olması gerekiyor. Dışa vurumu biraz böyle. Farkındalığı abartıyor olabilir zaman zaman. Böyle bir durumu var bu kişinin.
Tabii ki e, sakladığı şey olarak burada, baskıladığı şey olarak bitişlerden korkmak, bir şeyin sonunun gelmesinden ve değişimden korkmak geldi. Duygularından çekinmek, korkmak geldi ya da duygusallığını ortaya koymak, kırılganlığını, belki hüzünlendiği zaman bir şeyin ona dokunduğunu, e, hayatsal anlamda da bir takım şeyleri zayıflık gibi görüyordur muhakkak bu kişi zaten böyle bakıyorsa hayata. Bunları zayıflık gibi görünce de saklama ihtiyacı duyuyordur. Siz de bu kişinin bazı şeyleri saklayıp gizlemesinin neden olduğunu bir türlü anlamıyor olabilirsiniz mesela. Yani bunu bana niye söylemedi? Ya da e, bu konuda neden böyle davranıyor? Niye bu konuda daha e, sert bir tutum içerisine girdi dediğinizde kendince bir zayıflık ve güçlülük kategorizasyonu yapmış gibi görünüyor bu kişi. Ve o kategorinin hangi tarafına düşüyorsa ona göre davranıyor tabii ki. Kendince zayıflık addettiği şeylerde kendi tutumu da ona göre değişiyor. Ve sizlere yansıması biraz belirsiz, katı, anlaşılmaz, karmaşık bir doğa gibi gelebilir. Evet, son olarak sizlere, eğer sizseniz size, bu kişi başka biri ise, sizin dışınızda biri ise de bu kişiyle ilgili yine size bir mesaj alalım. Neyi bilmelisiniz? Sizin de esnemeyen yanlarınızı gösteriyor olabilir bu kişi. Çok katı, mesela burada hemen aynanızı bulabilirsiniz. Bu kişiyi nasıl tanımlıyorsunuz? Nasıl betimliyorsunuz? Katı, esnemiyor, bildiğinden şaşmıyor, dik başlı ya da değişmez. Hatta at gözlüğü takmış. Kendi doğruları dışında başka doğru kabul etmiyor vesaire, fanatik. Hani ne diyorsanız artık burada sizin o kas katı, esnemeyen bir takım inançlarınızı da size gösteriyor olabilir. Bir şeye bu şekilde inanıyorsunuzdur. Onu çözmek gerekiyordur. Çünkü o kar topu gibi büyüyüp büyüyüp bir süre sonra karşınıza çıkabilir. Ama e, burada esnemekle alakalı bu kişi de zaten esnemekle ilgili problem yaşıyor. Size de böyle bir mesaj, bir sinyal veriyor olabilir. Belki siz bu kişiye karşı esnemeniz gerekiyor olabilir sizin. E, Time for a Nap kartı bu kişinin çok sorumluluk, çok yük aldığını ve çok fazla kontrol mekanizmasının yoğun çalıştığını düşünüyorsanız, böyle tanımlıyorsanız kişiyi, bu size rahatsızlık veriyorsa e, buradaki tanım sonucunda kendinize şunu sorabilirsiniz. Peki onun böyle olması beni neden huzursuz ediyor? Beni niye bir şekilde tetikliyor? Belki sizin dinlenmediğiniz, durdurak bilmeden yaptığınız bazı şeyler var. Bu konuda bir duraksamayı hatırlatıyor olabilir. Ve New Life yine e, size gelen mesaj, hayatın çok daha farklı perspektiflerinin olduğu, hayatın geçmişteki deneyimlerimizden ibaret olmadığı, onların kendine ait bir zaman zarfında yaşanıp bittiği, şimdi farklı bir zaman içerisinde, farklı bir düzende yaşadığımızı, aynı biz olmadığımızı, dolayısıyla da bizim içinde bulunduğumuz koşullarda tepkilerimizin ve inanışlarımızın değişmesiyle beraber Hikayelerimizin de çok çabuk değiştiğini fark etmek gerekiyor sanırım. Gerek bu kişiye, gerek bu kişi aracılığıyla sizlere kartlardan böyle bir rehberlik aktı. Umarım sizler için faydalı, keyifli bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bu kısmı açılım bittikten sonra unuttuğum için tekrar kaydettim. Hemen araya sıkıştıracağım. Biliyorsunuz uzun bir müddettir biz bize topluluğumuz mevcut. Yani üyelere özel açılımlar yaptığımız, daha az kişinin olduğu ve dolayısıyla uyumlanma oranınızın daha yüksek olduğu bir topluluktu. Orada kolektife benzer açılımları daha spesifik anlamda yapıyordum. Şimdi bir üst aşama kendime topluluğunu oluşturdum. Daha birkaç gün oldu ve yeni yeni üyeler toplanıyor. Size hem bu toplulukla ilgili bilgi vereyim, belki merak edenleriniz, bu topluluğa katılmak isteyenleriniz olur. Nasıl yapacağınızı anlatacağım ve orada ne tür açılımlar olacağını anlatacağım. Aslında kendime topluluğu adından da anlaşılacağı gibi kendiniz için fark ettiğiniz şeyleri değiştirip dönüştürme imkanını bulabileceğiniz, mini çalışmaların yapıldığı, detaylı çalışmaların yapıldığı, bütüncül çalışma programımı da Instagram'da bir müddettir tanıtımını yapıyorum bireysel çalışmalara yönlendirmek için. Kendime topluluğunda da bu bireysel çalışmaların aslında aynılarını kolektif düzeyde yapıyor olacağım. Yani katılmak isterseniz yaptığımız açılımlarda, kendimizle ilgili yaptığımız açılımlarda aldığımız farkındalıkların sadece bilgi düzeyinde değil, aynı zamanda bizim işimize yarayacak, değiştirebileceğimiz çalışmalarla da desteklendiği bir kanal olacak. Nasıl katılabiliyorsunuz? Yaprak Ün YouTube ana sayfasında abone ol butonunun yanında katıl butonunu göreceksiniz. Ee, oradan katılarak üyelik seçeneklerini bulabilirsiniz. Eğer kendime üyeliğinden başlarsanız Biz Bize'deki videoların hepsi de görünür oluyor size. Ama sadece Biz Bize'ye katılırsanız kendime e, topluluğundaki videoları izleyemezsiniz. Orası ayrı bir alan olarak kalacak çünkü. Eğer Android cihaz kullanıyorsanız ve bilgisayardan bu işlemi gerçekleştirecekseniz sorun yok. Katıl butonunu hepiniz görebilirsiniz. Ama eğer cihazınız iOS tabanlıysa, yani Apple marka kullanıyorsanız katıl butonu görünmüyor. Bunun için de tarayıcınıza, yani Google Chrome kullanıyorsanız, Safari kullanıyorsanız oraya YouTube masaüstü modu olarak aç yazdığınızda çıkan sayfada tekrar YouTube uygulamasına sizi atacaktır. Oradan çıkan Chrome'a bastığınızda artık bilgisayar görünümlü bir YouTube sayfası açılacak önünüzde. Oradan katıl butonuna basarak yine üyelik sistemini gerçekleştirebilirsiniz. Aylık üyelik ve bütün videolara sınırsız erişiminiz var. Kendime topluluğundaki videolar bir kereye mahsus değil, sürekli dinleyeceğiniz bir kitaplık gibi düşünün. O yüzden çok faydalı olacağından eminim. Serbest bırakma teknikleri üzerine yoğun çalışmalar yapılacak. Eğer burada dinlediklerim benim için faydalı oluyor zaten ama şimdi ben bir tık öteye taşımak istiyorum bunu. Artık öğrendiklerimi değiştirme yolunda adımlar atmak istiyorum diyorsanız hepinizi bekliyorum. Kapımız herkese açık. Kendinize çok çok iyi bakın.